Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Hadi Ayla Naz, kuklaları tanıt bize. O ne kuklası en baştaki?
Yumurta kuklası.
Bunların hepsi yumurta kuklası arkadaşlar. Ayla Naz, en baştaki ne?
Baba.
O baba kukla. Bize hepsini bırak, bize sadece babayı göster bakalım. Koy koltuğa hepsini. Bu baba kukla arkadaşlar. Adı ne onun?
Baba kuklayı.
Babanın adı ne?
Ayşe.
Hayır, babanın adı, babanın.
Babanın adı Kayı.
<laughs> Burak değil mi?
Burak.
Baba kukla.
Baba kukla.
Baba yumurtayı bırak. Anne yumurta hangisi? O da anne yumurta. Annenin adı ne peki?
Arzu.
Annenin adı Arzu ama anne yumurtaya Ayla Naz ismini verdik değil mi biz?
Evet.
Yani senin adını. Peki çocuk kuklayı göster. Çocuk kukla hangisi? Evet. Çocuk kuklanın adı neydi?
Çocuk kuklanın adı Civciv.
Hayır, Fatoş. Çocuk kuklamızın adı Fatoş.
Fatoş.
Bebek kukla hangisi bebek? Bebek kuklayı göster bize. Bebek kukla. Hayır, o çocuk kuklaydı. Hayır, o da baba kuklaydı. O anne, bebek kuklayı istiyorum ben.
Bebek kukla neydi?
Evet. Bebek kuklanın adı ne peki?
Bebek kuklanın adı Civciv.
Hayır, bebek kuklamızın adı Ayşe arkadaşlar. Ayşe bebek. Bunlar yumurta ailesi arkadaşlar.
Fatoş.
Hayır, o Ayşe, ablası Fatoş, annesi Ayla Naz.
Bu yer ne?
O renk yeşil.
Bu yer ne?
O renk kahverengi. Ben sana sorayım. Sen bana sorma. Ben biliyorum. Bu renk ne?
Sarı.
Aferin sana. Peki bu renk ne? Burası?
Siyah.
Siyah var ama o gösterdiğim pembeydi.
Evet, ben biliyorum.
Hadi gel kuklanın üstündeki renklere bakalım. Baba kuklanın burası ne renk?
Üstü.
Hayır hayır. Baba kuklanın burası ne renk?
Sarı.
Evet. Burası ne renk? Bakın arkadaşlar sizde.
Kahverengi.
Kahverengi. Anne kuklanın kulakları ne renk?
Pembe.
Evet. Burası ne renk? Yüzü?
Kahverengi.
Hayır, o mor. Bu ne renk?
Mor.
Bu?
Mavi.
Evet.
Buru.
Blue. İngilizcesi mavinin blue. Peki Ayla Naz, bu da mı mavi?
Buru bu da.
Evet. Bu ne renk Ayla Naz?
Sarı.
Hayır. Tokası ne renk bunun?
Siyah.
Evet. Peki Ayla Naz, bu bebek kuklanın burası ne renk?
Turuncu.
Aferin sana. Bu yüzü ne renk bebek kuklanın? Kulakları?
Pembe.
Aferin sana. Hadi gel şimdi bunlarla oynayalım. Baba yumurta kuklası, anne yumurta kuklası, çocuk yumurta kuklası, bebek yumurta kuklası.
Bunu da. Evet.
Küçük çekirdek aile arkadaşlar. Kukla, yumurta kukla ailemiz. Ama öyle yapmayalım, yırtılmasınlar, zarar vermeyelim onlara.
Ben de yapacağım.
Bak babayla oynayalım hadi şimdi gel.
Bu böyle değil.
Karıcığım ben acıktım.
Tamam.
Yemek hazırlıyorum. Hemen. Çocuklar acıktınız mı?
Evet.
Evet, çok acıktık anne. Ne yemek yaptın karıcığım?
Çorba.
Çorba mı yaptın?
Kur'an'ı yediriyor.
Makarna da yaptım. Makarna. Kuklalarınla mı oynuyorsun?
Güzel.
Güzel mi? Bebek, o senin gibi bak. O sensin. Çocuk kukla benim. Anne kukla anne. Baba kukla da baba olmuş.
Bunları dizerim bir yan.
Efendim?
Dizerim bunları.
Neden çizelim?
Çünkü böyle.
Ha dizelim. Hadi dizelim o zaman. Baba kukla.
Ben bunu koydum bir yan.
Tamam, sen onu koydun. Baba kukla. Ben babayım.
Ben de anneyim.
Anne kukla. Anne kukla ne?
Ben de kaldım.
Hayır. Anne kukla. Ben anneyim.
Çocuk kukla.
Sizi kukla.
Ben çocuğum. Bu da bebek kukla.
Top oynayalım mı?
Ben bebeğim.
Top oynayalım mı?
Top bebek kuklayla oyna ama. Anne kukla seninle top oynayamaz. Yemek hazırlar, ev işi yapar, çamaşır düzler, bulaşık yıkar. Baba işe gider, para kazanır gelir. Çocuk kuklayla bebek kukla da evin içinde oynarlar.
Evin içinde oynayalım mı?
Senle ben oynuyoruz. Anne ev işlerini yapıyor, baba işe gidiyor ya.
Anne öptü.
Çocuk kukla anneyi öptü. Babayı da öpsün. Kardeşini de öpsün. Şimdi de bebek kukla öpsün hepsini. Bebek kukla nerede bebek?
Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyormuş çocuk kukla. Bebek kuklayı al, çocuğu koy yerine. Yardım edeyim sana. Çocuğu koy.
Düştük.
Evet, çocuk kuklayı öp hadi.
Düştüm.
Hayır, onu bebek kukla çocuğu öpsün. Evet, anneyi de öpsün. Seni seviyorum anneciğim. Babayı da öpsün. Seni seviyorum babacığım. Çocuğu tekrar öpsün. Oyun oynayalım mı abla?
Oynayalım.
Anne ile babayı yine öptü. Hadi çocuk kuklayla bebek kuklayı oyun oynatalım.
Hadi.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. El salla arkadaşlara. Öpücük at. Oo.